E, Buda Kalesi'ndeyiz. Buda kentinin en yüksek hakimi olan e, Peşte'nin karşısında e, burayı iki kardeş kurmuş. Buda ve Peşte. O yüzden Budapeşte deniliyor. Ve burası da e, aslında saray gibi ama kale olarak geçiyor. Burası Buda Kalesi. Ve şu anda Macar Güzel Sanatlar Galerisi olarak kullanılıyor. Şu çeşmenin güzelliğini görüyor musunuz? Kralın ailesi av partisine çıkmış ve onun çok güzel bir e, betimlemesi yapmışlar. İşte sanat. Gördüğünüz gibi şelale akıyor. E, av köpekleri sudan içiyor. Kimisi büyük bir geyik avlamışlar. Diğer işte şahinleri, köpekleriyle beraber çok güzel bir özgün çalışma. Evet. Buda Kalesi'nden güzel, harika görüntüler. Magyar Nemzeti Galeria ismi. Burası aynı zamanda müze olarak da gezilebiliyor ama tabii bu saatte kapalı. O yüzden e, burayı size gösteremiyorum. Evet, Buda ve Peşte gerçekten kesinlikle görülmesi gereken harika bir destinasyon, şehir, kent. Burayı özel gelip detaylarıyla dantel telden aslında anlatmak lazım. Ama ana hatlarıyla bir fikriniz olsun diye bu görüntüleri parça parça da olsa sizlere aktarıyorum. Evet değerli dostlarım, şimdilik bu videoyu da veda edelim. Her an bizde